Muscle Motovlog kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugün akşam sürüşü olacak. Dışarıda bir işim vardı. Hemen fırsattan istifade kamerayı da açtım. Önceki videolarda biliyorsunuz kamera hep kaskın sol tarafındaydı. Nolan kaskta. Trafik kurallarına uyalım. Yorum olarak biraz yazılıyordu. Kaskı çene önüne takar mısın, ön tarafa takar mısın diye. Bu kaskta hem onu denedik. Aparat aslında çok sağlam olmadı gibi ama bakalım, bu bir deneme sürüşü olsun. Daha da sağlamlaştıracağım onu. Ağzıma girdin reis ya. Neyse, aynı zamanda kamerayı da deneyeceğiz. Telefonu GoPro'ya Bluetooth'la bağlayıp görüntüyü kontrol edemedim çünkü. Gündüz gözüyle bir deneme fırsatım olmadı. Umarım güzel bir kayıt olur. Yayınlarız. Bu arada Muscle Motovlog olarak Instagram sayfası da açtım. Instagram adını da şuraya bir yere koyarım. Takip ederseniz oradan da haberleşmiş oluruz. Normalde videoları hep bugün çok güzel bir hava var diye açardık ama kış gelmiş Antalya'ya da. Bugün soğuk bir hava var. Ellerim şimdiden üşüdü.
Şuradan öne kayalım biz. Bu videoda bir de şeyden bahsedeceğim. Instagram sayfasına girerseniz de orada görürsünüz. Motosiklet ve fitness'ın buluştuğu kanal diye biyografi kısmına bir not düştüm. İçeriklerde şöyle bir değişikliğe gitmeyi düşünüyorum. Yine videoların tabii %80'i %90'ı motosiklet üstünde olacak ama aynı zamanda fitness antrenörü olduğumu önceki videolarda söylemiştim. Antrenmandan kesitler, fitness'la ilgili de bilgilendirmeler, antrenman tüyoları, beslenme tüyoları, kilo almak için ne yapmak gerekiyor, vermek için ne yapmak gerekiyor gibi böyle basit içerikler olacak. Hem kanalın konseptini biraz daha zenginleştirir, hem de içerik yaratmak benim için daha keyifli hale gelecek. Daha renkli bir kanal haline gelebiliriz. Böyle fitness'a merakı olanlar varsa onlara da bir miktar yardımcı oluruz. Böyle yardımlaşabileceğimiz, motosiklet severlerin daha doğrusu yardımlaşabileceği bir kanal haline de gelir belki. Farklı ne yapabilirim diye düşünüyordum. Aklıma kendi mesleğimle de birleştirmek geldi. Bakalım inşallah ortaya güzel şeyler çıkar. Çok da sizi böyle baymadan ufak ufak fitness'la ilgili şeyler de ekleyeceğim kanala. Güzel olacağını. Siyah dumanı yuttuk otobüsten. Böyle güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Hep beraber görelim. Şurada bir bekleyelim. Ya bu kameranın açısı tahminime göre iyi. Ama İnşallah yanılmam. Şöyle yola mesela baktığım zaman oturuş pozisyonum şu. Kamera şurada. Geniş açıda olması lazım. Şuraları falan alıyordur diye düşünüyorum. Yükseklikte vardır. Yani kanalı böyle biraz daha motovlog ama yandan yandan da kişisel vlog gibi içerikler de yaratmaya çalışacağım. Şu Instagram'da meşhur bir dondurmacı var. Çılgın Dondurmacı diye. Bir tane şarkısı var. Dans ediyor, dondurma satıyor. Belki görmüşsünüzdür. Şimdi biz onun olduğu bölgeye yakın oturuyoruz. Onun oradan geçeceğim. Bakalım buralardaysa bir videoya çekelim.
Kendisi burada yok. Parayı kırdı tabi. Arada bir uğruyor, video YouTube'a yükle, YouTube'dan para. En son milyon izleniyordu videoları. Helal olsun. Son bir ayda benim hayatımda bayağı bir değişiklikler oldu. Yarışmaya hazırlanıyordum ben. Türkiye Şampiyonası Fitness'ta. Atletik fizik kategorisinde. Daha önce Türkiye ikinciliğim bulunuyor. Bu yarışmada çok istediğim gibi bir sonuç alamadım. Yarı finale kaldım, elendim vesaire, neyse. Bir yarışma atlattım. Hemen üstünde evlendim. Yani yeni bir hayat, yeni bir düzen. Şu an hayatımda birçok değişiklik var. Ona rağmen yine iyi kötü bir şeyler çekip yüklemeye çalışıyorum. Yeni sürprizlerle de kanalda karşınızda olabilirim. Kanal istatistiklerinde de en çok tabii ki zaten takipçi sayısı az olduğu için şu an abone olmayanların izleme oranı daha yüksek. Arkadaşlar eğer izledikten sonra videoyu beğendiyseniz ya da sizin için yararlı olduysa videoyu beğenip kanala da abone olarak destek olabilirsiniz. Ulan göz gözü görmüyor lan, bu nasıl yol? Demin gelirken de böyle miydi burası? Tırstım.
Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kazasız belasız sürüşler diliyorum hepinize. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.